Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte klan oyunları ödüllerini bazı hesaplarımızda toplayıp yeşil taşa çevirip kostüm alacağız arkadaşlar. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Ana hesabımızla başlıyoruz. Bildiğiniz üzere köyümüz full olduğu için kostüm alıyoruz. Onun dışında full olmayan hesaplarımda kostüm almayacağım. Şimdi başlangıç olarak büyülü öğelerimize bakacak olursak arkadaşlar. Bir kısmını sattım ve bir kısmını sattıktan sonra bin yüz dört yeşil taşa ulaştım. Şu an ihtiyacımız olan bir dört yüz adet yeşil taş var. Şimdi canlar, e, kahraman kitabı zaten aylık ödüllerde geliyor. O yüzden kahraman kitabını bir satalım. elli yeşil taş oradan bir gelsin. Onun dışında baktığımızda çekiçlerimi şimdilik tutacağım. E, ihtiyaç halinde satacağım. Bir bekleyelim. E, hemen bir klan oyunları ödüllerine gelelim. Klan oyunları ödüllerinden alacağımız ödüller nelerdir? yirmi yeşil taş var. E, bu bölümden aldığımızın herhangi birini satacağız zaten. Çok bir cacık etmiyor. Oradan bir tanesini seçtim. Artı beş kahraman iksirini aldım. E, bu bölümden elli yeşil taş alıyorum. Kürek de zaten aynı hesaba denk geliyor. Bu bölümden, e, altı tane duvar yüzüğünü alıyorum. Onu da yeşil taşı çeviririz. E, bu bölüme geldiğimizde buradan bir inşaatçı üssü için altın rünü alacağım. Fakat elimde var. En son bölümden de e, iksir rünü alıp onu yeşil taşa çeviririz. Hatta inşaat kitabı da olur. Fark etmez. İnşaat kitabını seçelim o zaman. Bir de bonus olarak yüz yeşil taşı alacağım. Ama şu altın rününü bir, e, taşa çevirmek istiyorum. Hemen elli yeşil taşa çevirdim ve klan oyunlarına geldim. Tekrardan buradan rünü seçtim. Ödülleri topla diyorum arkadaşlar. Pek bin beş yüze ulaşacağımızı sanmıyorum açıkçası ama yapacağız bir hamleler. yüz yeşil taşı da buradan almış bulunuyorum ve daha sonrasında bakalım bin üç yüz yetmiş dört yeşil taşımız var. Güzel bir rakama ulaşmışız. Şimdi buradan satmamız en mantıklı neler olabilir? Duvar yüzüklerine bir bakalım. Tanesi beş yapıyormuş. Abicim satalım ya. Şunları bir satalım, bir kafamız rahat etsin. Şuradan sattım. Birazcık sattım. bin dört yüze yakına geldik. Şimdi iki tane rün satsam benim için daha ideal olur. Ama, e, şimdi inşaatçı üstündekileri pek satmak istemiyorum. Oraya bir güncelleme gelecek yakında diye bekliyorum. Ve bu doğrultuda bunları satarsak sıkıntıya düşebiliriz. Şöyle yapalım. Şu artı beş kahraman iksirini bir satalım. İnşaatçı iksirlerini de bir satalım arkadaşlar. Bunları sattıktan sonra, e, biraz da duvar yüzüğünden satacağım. Şu şekil. Bunları da sattıktan sonra şöyle bir bin beş yüz, e, gelmeden önceki son hamlemiz olacak. bin dört yüz kırk dokuz olduk. Şunu da sattım abicim. bin dört yüz elli dört. Şimdi bir tane rün satmamız bizim için yeterli olur. Rün ya da kitap işte, anlayın aynı şey. Şu büyük kitabını satıyorum ya. İleride tekrar gelir edasıyla sattım ve bin beş yüz dört yeşil taşa ulaştık arkadaşlar. Şimdi dükkanımıza girelim. Kostümlerimize bir bakalım. Kostümlerden hangisini almamız bence güzel olur. Abi bir golem kral hayalim var. Onu diğer hesapta aldım. Burada da almak istiyorum ama Şimdi de yeni gelen kostümler gelince onlar da cezbedici oluyor bir yandan. Gelelim gelelim gelelim. Şampiyonlardan yok ya, şampiyonlar güzel değil. Ee, onun dışında koruyucuları da çok beğenmedim açıkçası. Yılbaşı falan filan. Abi Gölge Kraliçe birazcık e, güzel duruyor. Bir de Gölge Kral. Ya bir Gölge Kral'ın elindeki balta beni çok cezbetti ya. Gölge Kral alacağım arkadaşlar. Şu ana kadar hiçbir hesabımda bulunmayan Gölge Kral'ı alıyorum. Aynen bin beş yüz yeşil taş verdim ve satın aldım. Şimdi de bunu kullanacağım arkadaşlar. Kostümü de seç dedim. Nerede Barbar Kralımız? Bu bölümde. Şöyle bir kostümü orta bölüme alalım ve Barbar Kralı bir inceleyelim. Nasıl bir kostümmüş. Kahverengi tonlarında zaten gözüküyor. Elinde kocaman bir balta var arkadaşlar. Kafasında bir kapşon var. Güzel ince detaylar var. Bence güzel bir kostüm aldık. Yani kraliçeyi alacaktım aslında da. Ya şu elindeki direkt balta beni cezbetti dediğim gibi. Çünkü Vikingleri falan da seviyorum arkadaşlar. Birazcık onun edasıyla aldım diyebiliriz. Evet, ana hesabımızda klan oyunlarını topladık. Kostümümüzü aldık. Bir sonraki hesabımıza geçelim. Burada işlemimiz çok daha kolay olacaktır. Çünkü bin dört yüz kırk yeşil taşımız var. Büyülü öğelerimizde neler var? Büyülü öğelerimiz baya baya sağlam arkadaşlar. Ve şimdi klan oyunlarına gelecek olursak buradaki ödüllerimizi bir çekelim. Yeşil taşlı ödüllerimizi yine alıyorum arkadaşlar. Duvar yüzünü galiba satmamıza belki gerek bile kalmaz. Bu bölümden bir altın rünü alacağım. Elimdeki altın rününü satalım. Ee, şuradakini satalım abi. Sattım zaten, e, on yeşil taşa ihtiyacımız kaldı. Şimdi şuradan şunu alalım. Hem kitabımız hem de iksir rünümüz varmış. Oo, yüz yeşil taşı alalım arkadaşlar. Bir de bu etaptan iksir rününü satıyorum gitsin ya. Evet, iksir rününü sattım. Şimdi sonuçlara tekrardan geldim. Şuradan e, fark etmiyor. Zaten full olduğu için bir de bonusunu alacağız. İksir rününü seçtim. Şimdi de yüz yeşil taşı alıyorum. Ödül haneme ekliyorum ve ödülleri almış olduk. bin yedi yüz on yeşil taşımız oldu. Dükkanımıza gelelim. Ha bu arada bazı arkadaşlar diyor ki nasıl bu kadar yeşil taş e, topluyorsun, ne diyorsun arkadaşlar? Çalı çırpı topluyorum. Elimdeki madalyadan gelenleri satıyorum mesela. Eğitim iksiri alıp alıp satıyorum. O şekilde biriktiriyorum yani. Şimdi burada kostüm detayına bakacak olursak e, Barbar Kral'da pikseli kullanıyorum. Hala Piksel Barbar Kral var ve Piksel Barbar Kral eskidi yani. Burada da bir Barbar Kral hamlemiz olabilir. Kraliçemize baktığımızda Kraliçede de parti kraliçesini kullanıyormuşum. E, bu güzel bir kostüm bence. Şöyle bir bakalım. Koruyucuda da bir şey yokmuş lan. Koruyucu garibanmış. Gladyatör koruyucu kullanıyoruz. Koruyucuya bir tane alabiliriz abi. Kraliyet ne durumda? Burada da haydut şampiyon varmış.
Yani Barbar Kral'ı alma edasıyla başlamıştım ama Barbar Kral'da Haydut Kral varmış. Piksel de varmış. Bunlar bizi birazcık idare eder. Hatta şu pikseli Haydut'la değiştirelim. Biraz da Haydut'ta takılalım. Sarı kafa olsun. Kraliçe de zaten parti kraliçemiz mevcut arkadaşlar. Bu doğrultuda kraliçeyi de hatta haydut kraliçe yapalım. Bu da birazcık haydutta takılsın. Yani burada koruyucu ve kraliyet şampiyonu gördüğünüz gibi gariban kalmış. Bunlara birazcık kıyafet yapalım. Şimdi Barbar Kral kostümlerini geçelim. Ee, daha sağa gelelim. Kraliçeyi de geçeceğiz. Kraliçede de güzel kostümler var. Aslında bir gölge kraliçe alsam mı diye düşündüm. Daha demin alamadık ya, burada mı alsam dedim de. Sonradan şimdi vazgeçtim. Çünkü koruyucuyla kraliyette bir şey yok dediğim gibi. Ee, kraliyet şampiyonu olarak baktığımızda bir gölge şampiyon güzel olabilir. He. Şşş. Evet, koruyucuya bir bakalım abi. Koruyucuda e, baya bir kostüm var aslında. Çünkü çoğunu almadık. Abi gölge koruyucu çok güzel de iki yüz yirmi T L'ymiş ya. Evet, o zaman yani şu an baktığımda açıkçası e, aklımda gölge şampiyon var. Ama gölge şampiyonu başka hesabımda almıştım arkadaşlar. Ana hesapta da olabilir, tam emin değilim. E, dört beş tane hesap olunca kafalar karışıyor. Yani burada birazcık koruyucu hamlesi yapacağım. Koruyucunun gladyatör koruyucusunu hiç beğenmiyorum. Bu doğrultuda baktığımda eski zamanlarda almış olduğum mekanik koruyucu, korsan koruyucuyu almayacağım. E, şu an gözüme çarpan bir kuzeyin, kuzeyin koruyucusu var. Bir de usta koruyucu var. Hatta savaşçı koruyucu da güzel. Vallahi savaşçı koruyucunun elinde garip garip şeyler var ya. Ben abi savaşçı koruyucu alacağım. Aynen öyle. Savaşçı koruyucuyu aldım. Zıplıyor ediyor. Bak altında kaykay maykay var. Ee, nasıl? Oo, bayağı iyi lan. Vallahi daha demin aldığımız Barbar Kral'ın kostümünden çok daha güzelmiş. Bak bu kostümü beğendim arkadaşlar. Bayağı bayağı güzel. Vallahi sizin yorumlarınız ne bilmiyorum ama ben bu kostümü beğendim. Muhtemelen ana hesapta da alırım bak. Saçlar maçlar yakıyor he. Bu arada siz olsaydınız elimdeki kostümlerden hangisini alırdınız? Bunu da yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum diyorum. Ve videomuzun yavaştan da sonuna geliyorum arkadaşlar. Sizlerle birlikte üç bin yeşil taş harcayıp iki adet kostüm aldık. İnşallah beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.